Dördüncü soru şekildeki eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilen noktasal Q1, Q2, Q3 yüklerinin O noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel sıfırdır diyor. Ve biz bu bilgiden yararlanıp Q1'i bulacağız arkadaşlar. A noktasından sonsuza Q3 yükünü götürmekle yapılan iş kaç KQ kare bölü D'dir diye sormuş. Burada da iş eşittir enerji ilkesinden yararlanıp arkadaşlar bulabiliyoruz. O halde birincisini yapalım, hemen Q1 yükünü bulmaya çalışalım. Buradaki potansiyel sıfır denmiş. O zaman potansiyelimiz sıfırmış arkadaşlar. Q1'den başlayalım. K çarpı Q1 bölü aradaki uzaklığımız tabi eşkenar üçgen şeklinde olduğu için bu aradaki uzaklıklarımızı A, A, A şeklinde yazabiliriz. O zaman Q1 bölü A. Yine Q2'ye baktığımızda artı K çarpı Q2 bölü yani Q bölü aradaki uzaklığımız yine A. Yine arkadaşlar eksi Q3 eksi 3Q yüküne baktığımızda eksi K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığımız A. O zaman burada arkadaşlar karşımıza şu çıkıyor. Eksi 2 tane K Q bölü A burada K Q1 bölü A'ya eşit olmuş. Yani Q1'i çektiğimde Q1 artı 2Q şiddetinde çıkmalı derim. Yani bunu şu an buldum. Artı 2Q şiddetinde. Şimdi gelelim buradaki Q3 yükünü sonsuza götürme işlemine. Şu an arkadaşlar burada bir elektriksel potansiyel enerji var mı? Evet. Ben bunu sonsuza götürürsem sadece şu iki yüklü cisim kalacak. Bu iki yüklü cisim arasında bir elektriksel potansiyel enerji oluşacak. O zaman burada yapılan iş enerji değişim miktarını eşit ilkesinden yararlandığımda V eşittir delta E dersem son enerji eksi ilk enerji de bana buradaki enerji değişimini veriyor. O zaman son durumdaki enerji ve ilk durumdaki elektriksel potansiyel enerjiyi buluyorum. EP2 diyelim son durumda. Bu yükü sonsuza götürdük. O zaman şu iki yükümüz kaldı. Bunun potansiyel enerjisini yazıyorum. K çarpı Q1 çarpı Q2 yani 2Q kare bölü aradaki uzaklığımız D. E2 bu arkadaşlar. EP1'e baktığımızda EP1'de ilk durumda 3 tane yüklü cisim var. Bunların 3 yüklü cismin ikişerli olarak etkileşimlerinden başlıyorum. Q1 ile Q2, Q1 ile Q3 ve Q2 ile Q3'ün elektriksel potansiyel enerjilerini yazacağım. Yani bir sistemin elektriksel potansiyel enerjisini yazıyorum. Yazalım. Birincisinden başlayalım. Q1, Q2. Artı diyorum K çarpı 2Q kare bölü aradaki uzaklık D. Yine arkadaşlar Q1 ile Q3'e baktığımızda eksi K çarpı 3Q çarpı 2Q'dan dolayı 6Q kare bölü aradaki uzaklığımız D. Yine Q2 ile Q3'e baktığımızda eksi K çarpı 3Q kare bölü aradaki uzaklığımız D. Şunu arkadaşlar artı 2 dersem bu eksi 6 olmuş oluyor. Bu da eksi 3 olmuş oluyor. Yani eksi 9 burası da 2 olduğu için eksi 7. Yani eksi 7 tane K Q bölü D çıkmış oldu. Şimdi buradaki yapılan iş arkadaşlar sonuca bağlıyorum. Yapılan iş veya enerjik değişim miktarı son enerji eksi ilk enerjiden 2'den arkadaşlar eksi 7'yi çıkarırsam artı 9 olur. O halde 9 tane K çarpı Q kare bölü D kadar bir iş yapılmış. Yani cevabımız E seçeneği olmuş deriz.